Hasan Bey merhaba. Şimdi rodaj için çekime başladık. İlk önce yakıtı nasıl dolduracağınızı anlatacağım. Şimdi burada gördüğünüz iki tane hortum var. Bir tanesi kırmızı renkli olan. Onu egzozdaki o kırmızı renkli olanı aşağı doğru çıkarıyoruz böyle. Boşluk kalıyor. Buradaki şeffaf renkli olan da bizim karbüratöre gelen hortumumuz. O hem yakıt doldurup boşaltmada hem de karbüratöre yakıt göndermede kullanacağımız hortum. Şu anda benim elektrikli sistemim var. Yakıt doldurmada. Yakıt doldurmaya başladık. Yakıt dolduğunda buradan aşağıya akacak. Bura kapalıyken dolduracağınız zaman buradan akacak. Bunu arkadaşlar genelde buraya bir kağıt bardak ya da plastik bardak koyuyorlar. Yakıtı ziyan etmemek için. O şekilde tekrar hemen, evet, aktı gördüğünüz gibi. Yakıtı ziyan etmediklerini zannediyorlar ancak unuttukları bir konu var. O da şu: metanol uçma eğiliminde olduğu için o yakıtın içindeki metanol biraz bekledikten sonra uçuyor ve genelde bir evsafını yitiriyor. Çok az bir damla düştüğü anda hemen yakıtı doldurmayı keserseniz buna hiç gerek kalmıyor. Diğer yöntemi tavsiye etmiyorum. Şu an yakıtımızı doldurduk ve diğer işlemlere geçiyoruz. Şimdi burada görmüş olduğunuz alıcı bataryasının soketi normalde taşırken bu çıkık oluyor. Burada sarı soketi birbirine taktık uçağımızı hazırlamak için. Şimdi şu anda rodaj esnasında bizim ilk çalıştırmada radyoya ihtiyacımız yok. Kumandayı açıp da radyodan bir ayar yapmayacağız ilk çalıştırmada. İlk çalıştırmada iğnemizi sonuna kadar kısıp daha sonra iğneyi mümkün olduğunca açıyorum. Bu 4 zamanlar için geçerli. 2 zamanlarda ise 1,5-2 tur açıyorum. Çalıştırdıktan sonra rolanti ayarına, rolanti seviyesine gelinceye kadar bu iğne ayarını açacağım. Bir depoyu böyle yakacağız. Şimdi şu anda ilk çalıştırmayı yapacağım. İlk çalıştırmayı yaparken gazı sonuna kadar açtım. Bu iğneyi de mümkün olduğunca açtıktan sonra burada buji kızdırıcımızı hazırladım. Buji kızdırıcısını sizdeki böyle bir model olacak. Bendeki böyle. Bununla da olabilir, bununla da olabilir. Buji kızdırıcısını Biraz yakıtı emdirdikten sonra bunu egzoza elimizi tıklayarak da yapabiliriz. Evet. Şu anda yakıtın buraya geldiğini gördüm. Yakıt geldi. Evet. Buji kızdırıcısını takmadan starterımı hazırlayacağım. Sizin starterınızda aynen bunun gibi bir starterınız var şu anda setin içerisinde. 12 volt aküyle çalışıyor. Uçağı gördüğünüz gibi emniyete aldım. Arkadan bağladım. Üstüne de ağırlık koydum ki uçak hareket edip ani hareketlerle bizi yaralamasın. Rodaj esnasında modelin önünde hiç kimsenin olmaması gerekiyor. Modelin önünde ve pervane emniyet mesafesine hiç kimseyi yaklaştırmayın. Kendiniz de ayar yaparken hep arkadan yaklaşın. Bu çok önemlidir. Şimdi bu tarafa geçiyorsunuz. Böyle. İlk çalıştırmayı yapıyorum. Buji kızdırıcımızı taktık. Bismillah.